Merhaba, Perilerin Bahçesi'nde bugün günün bitkisi Sambucus Nigra Black Lace. Türkçe karşılığı siyah dantel kara mürver. Siyah dantel kara mürveri çok özel bir bitki yapan birçok özelliği var. Bunlardan ilki görmüş olduğunuz çiçekleri. Muhteşem çiçekleri. İkincisi bu Japon akçaağaçlarını aratmayan yaprakları, derin loblu, ince, sivri yaprakları ve son olarak da oluşan bu çiçeklerden sonra oluşan meyveleri. Bunları düşündüğünüzde ayrıca kovucu özelliğinin olması Sambucus Nigra Black Lace'i bahçeniz için vazgeçilmez kılmakta. Evet, bir çiçek kümesi Sambucus Nigra Black Lace'in çiçek kümesini görüyorsunuz. Bu haliyle yoğun bir çiçeklenmesi oluşuyor Sambucus Nigra Black Lace'in ve tek başına bu çiçek kümeleri bahçenize büyük bir manzarada katkı sağlıyor. Sambucus Nigra Black Lace'in çiçekten meyveye dönüşümünü göstermek istiyorum size. Bakın. Çiçekli döneminde Sambucus Nigra Black Lace mükemmel bir manzara oluşturuyor. Ancak çiçeklenme sonrası da görmüş olduğunuz gibi meyvelerle birlikte yine o güzel görüntüsünü bize sunuyor. Bakın, bu meyveler daha da irileşecek. Bu haliyle de mükemmel bir görüntüsü var. Bakın, buradaki çiçekler hafiften meyveye dönüşüm aşamasında. Bu haliyle de görmüş olduğunuz gibi hem çiçekli hali hem de şu an görmüş olduğunuz meyveye dönüşüm hali muhteşem görünüyor. Dolayısıyla Sambucus Nigra Black Lace çok özel bir bitki. İlkbahardan sonbaharın sonuna kadar, hatta kış ortasına kadar meyveleri kaldığı için bahçenize Mükemmel bir görüntü sunuyor. Sambucus nigra Black Lace'in diğer bir özelliği de bu görmüş olduğunuz çiçekler muhteşem kokuyor. İnanamazsınız, bahçenize her noktasına rüzgarla birlikte her noktaya bahçenize yayılıyor bu güzel koku. O yüzden çiçek boyunca yaklaşık bir aydır çiçeklenme devam ediyor. Bu süreç içerisinde bahçenizde Sambucus nigra Black Lace'in kokusunu alabilirsiniz rahatlıkla. Bu çiçekler muhteşem kokuyorlar. Bakın, görmüş olduğunuz gibi bu çiçeklenme devam ediyor. Bazı kısımlarda bakın çiçeklenme burada devam ediyor. Daha sonra meyveye dönüşecek. Perilerin bahçesi içerisinde görmüş olduğunuz gibi hem süs özelliği olan hem de yenilebilir bir bitki olan Sambucus nigra Black Lace gibi çokça bitki kullandım tasarımlarımda. Hepsi birbirinden özel bitkiler bunların. Evet, sizlerle Sambucus nigra Black Lace'in meyve oluşum sürecini göstermek istiyorum. Ekranda görmüş olduğunuz Sambucus nigra Black Lace'in çiçek açmadan önceki evresi. Bakın çiçekli hali Sambucus nigra Black Lace'in çiçekli hali bu şekilde. Beyazlıklar ve pembelikler görmektesiniz. Şöyle çiçeklerini göstereyim size. Evet, şu an ekranda görmüş olduğunuz Sambucus nigra Black Lace'in olgunlaşmış meyvelerini görmektesiniz. Sambucus nigra Black Lace'in bu görmüş olduğunuz meyveleri hem peyzajda görsel açıdan muhteşem bir görüntü sunmakta. Ayrıca bu çeşidimizin yapraklarını incelediğimizde bakın derin loblu çok güzel yaprakları olan bir çeşidimiz. Hem yapraklarıyla hem de bu görmüş olduğunuz muhteşem çiçeklerle bahçenize güzellik katacak bir kara mürver çeşidi.
Perilerin bahçesi içerisinde çokça kara mürver çeşidi var. Black Lace çeşidi birkaç tane. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Evet, burada sizlerle paylaşmak istediğim bir başka husus var. Ee, kara mürverle ikinci videomda kara mürver nasıl budanır videosu çekmiştim. Bu video üzerinde yeni sürgünler bırakmıştım. Yani bir yıllık sürgün. Bu görmüş olduğunuz, bakın bu sürgünümüz, tuttuğum, elimle tutmuş olduğum sürgünümüz bir yaşında bir sürgün. Bakın bu bir yaşlı bir sürgün üzerinde görmüş olduğunuz gibi tomurcuklardan, bakın şu elimle göstermiş olduğum tomurcuklardan küçük sürgünler oluşturuyor. Bakın şu sürgünü oluşturuyor. Bakın sürgünü oluşturuyor ve sürgün ucunda çiçek, çiçek kümesi. Bakın çiçek kümelerini görüyorsunuz. Sürgün ucundaki çiçek kümelerini görüyorsunuz. Bakın tomurcuklardan bir yıllık sürgünlerden oluşan yeni, bakın sürgünler üzerinde çiçekler oluşuyor. Ve bu çiçekler meyveye dönüyor. Çiçekleri bakın burada yine yakından görelim. Beyaz ve pembe ağırlıklı. Bakın çiçeklerimiz bu şekilde. Evet. Ben budamasını özel yapıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi buradaki budamayı incelediğimizde, bu dalı incelediğimizde, bakın bu dalı inceleyelim lütfen. Bakın sarkık bir dal oluşturdum. Bu dal üzerinde çiçekler oluşuyor. Ayrıca bu şekilde muhteşem bir manzara yakalıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Evet, burada çiçeklerin görmüş olduğunuz gibi sarıyla renk uyumunu sizlerle paylaşmak istedim. Burada sarı renkli, altın renkli bir mazımız var. Mazıyla kara mürveri nasıl bir kombinasyon oluşturuyor görüyorsunuz.